Evet evlat, uçurtma hazır ama ben gelmeden uçurmak yok, tamam mı? Ya baba? Babası mabası yok, e, yarım saat bir işim var merkezde, gidip geleceğim, sabret biraz. Geç girsen Nur'la uçururum, bana ne? <laughs> Nur'u bulursan uçurursun. Nur nerede ki? Ee, i̇zin verdim ben Nur'a, yarım saat önce falan alışverişe gitti. Sen baban gelene kadar bahçede oyna. Baban gelsin üçümüz beraber uçuruz uçurmayı, tamam mı? Hadi. Yarım saat işim var sabret biraz. Geleceğim hemen. Çok geç kalmam merak etme. Cahit, Geç vakte kadar uyur herhalde. Nazan da sabah bir sinir titreye titreye çıktı gitti evden. Neydi ki o cahilin hali? Ee, i̇çmiş işleyiciler. Oluyor bazen böyle. Yani seninle ilgili biraz tuhaf konuştu. Hiç hoşuma gitmedi açıkçası. Abi kardeşiz biz. Olur bazen böyle. Takmayın siz kafanızı. Boş ver. Tamam. Geç kalmazsın değil mi? Bak, uçurtmak için seni bekleyeceğiz. Yok, yok. işim kısa. Hemen gelirim. Hadi görüşürüz. Ee, var mı bana vereceğin bir haber? Vallahi dün bütün gece Fırat Bey'in yanındaydı Nur. Fırat mı? E Fırat bana hiçbir şey söylemedi ya. E tamam, ne konuştular? Duydun mu? Her şeyi duyamadım, İcden Hanım. Ama gizli bir şey konuşuyorlardı, eminim. Ben gelince hep sustular. Fırat, Nur. Ne alaka ya? Bana güvenmek zorundasın falan gibi bir şeyler söyledi Fırat Bey. Sen hiç aşk acısı çektin mi? Çektim. Ay çok heyecanlı ya, anlasana. Onu yıllardır görmemiştim. Yıllar sonra buraya döndüğümde yine karşıma çıktı. Aklımdan hiç çıkmamıştı zaten. Ya Fırat daha yeni döndü ya. Zamanla o tutmuyor ki. Anlayamadım efendim. Tamam ya yok bir şey et. sen git işine bak. Sinan derken Fırat. Fırat mı olur? Olabilir mi? Olabilir mi ya? Allah şükürler olsun. O küçücük kalbinin sesini duydum ya. Allah'ım şükürler olsun. Hamilelikte kullanılması sakıncalıdır. Bu ilaçlar Hı. ne böyle ya? Eczane mi açıyoruz? Ay İclal hem kapıyı çalmadan giriyorsun... ...hem de hesap soruyorsun öyle mi? Ay var ya merak ettim soruyorum. Cık. Niye çıkardın o kadar ilacı meydana? Bakıyorum tarihleri geçmiş. Ayırıyorum falan Allah Allah. Tamam <laughs> sana şimdi bak ilaçlarım. Ben sana çok önemli bir şey söyleyeceğim. Ne oldu yine? Ben galiba Nur'un bebeğinin babasını buldum. Ay İclal sıkıldım vallahi Yine mi bu mevzu? Fırat. Ah, ah. <laughs> Anne niye gülüyorsun ya? Gülüyorum çünkü umurumda değil. Bak e, dün e, bizim Canan Nur'la Fırat konuşurken duymuş. Bu Fırat Nur'a işte senin bana güvenmen lazım falan diyormuş. Sonuçta Fırat niye Nur'a bana güvenmen lazım desin. Ay böyle söyleyince de çok saçma oldu ya. Yani sonuçta Fırat yeni geldi. Nur'un bebeği neredeyse bir aylık. Böyle bir olmadı. Dur bakalım, dur dur dur. Sen Fırat'ın yeni geldiğini nereden biliyorsun? Nasıl nereden biliyorum işte? İki haftayı geçmedi çocuk geleli. Ne malum? Pasaportunu mu gördün? Belki de daha önce geldi. Fırat'ın çapkınlığı malum. Sen pek ilgilenmedin ama bu kızın öyle ajans ajans işleri oldu biliyorsun. Ha, biliyorum. İşte sekreterlik için gitti geldi. Ondan sonra da anlaşamadım, ayrıldım dedi. Ne alaka yani? Ya Fırat reklamcı. Bu kızı öyle elini kolunu sallaya sallaya bir ajansa gidebilir mi sence? E, o şey işte Elmas ayarladı dedi. Ya sana bana Elmas diyecek tabii. Ne diyecek? Fırat mı diyecek? Yani dese hani dün bir bugün iki. Bu ne samimiyet demeyecek miyiz biz? Ay anne. Yani, i̇ki dakikada yazdın yine. Pembe dizi yazdın ya. Ay işler. Kimden peydahladığını ben merak etmiyorum. Sen merak ediyorsun. Anne ama deme şöyle ya. Bak Fırat, Ahmet, Mehmet beni hiç ilgilendirmiyor tamam mı? Sen de tamam kapa bu konuyu artık. Tamam, can borcum var dedim, bilmem ne dedim, ee, Sahip çıkmaya çalışıyorsun ama karnı şişince bebeğin babası nasıl olsa ortaya çıkar. Ee, ama yani şimdi bebek Fırat'tansa... ...Nur karnında sonuçta benim kocamın yeğenini taşıyor. Gerçekten sıkıldım. Nereden yeğeni oluyor? Kuzeninin çocuğu oluyor. Nereden Yiğit'in yeğeni? Açıklar mısın işler? Gerçekten sıkıldım. Çık ben bu ilaçları düzenleyeceğim. Çık hadi. Ne kadınsın ya. Hiçbir şey konuşulmuyor seninle de. Ah, yavrum sen merak etme. Ben o bebekten kurtaracağım seni. Kurtaracağım. Moş, bak uçma baba. Ay ne güzel şeymiş bu. Babam bekle daha mı sıkıldım? Hadi birlikte uçuralım. Ee, baba bekle dediyse bekleyeceksin. Bak, ben çantamı bırakayım, sonra babanı beklerken başka oyun oynarız, tamam mı? Ya. Aa, Mert ama mızmızlanma. Hadi, beş dakikaya geliyorum ben. Bana ne? Ben uçurtma uçuracağım. Nereden böyle? Şey, hastaneden. Kontrolüm vardı. Bir sorun yoktur umarım. Bana bebeğimi sormayın Aytül Hanım. Sorarken bile beddua eder gibisiniz. Sinirlerim bozuldu. Bu ne demek şimdi böyle? Sonuçta sen benim yeğenimin, evlat gibi bildiğim bir insanın bebeğini taşıyorsun. Beddua etmek de ne demek? O da benim kanım. Umarım bu söylediklerinizde biraz olsa bile samimisinizdir. Benim samimiyetimi ölçmek senin haddin değil. Ben beyaz olmuşsun. Vitaminlerini alıyor musun sen? Alıyorum. Merak etmeyin. Halanlar gelmedi galiba. Canan'a söyleyeyim de ballı bir süt hazırlasın sana. Ben de kahve isteyeyim. Oturup bir konuşalım ha. Mert beni bekliyor. Sonra konuşuruz. Sonra konuşacak bir şey kalmayacak Nur. Nur. Gel. Gelsene. Nasıl geçti kontrolü? İyi. Çok şükür. Her şey normaldi. Kalp atışını duydun mu? Duydum. E ama yazık sana ya. Kendi bebeğinden bahsederken utanç içindesin. Kendine layık gördüğün durumu bulunur. Utanmıyorum size daha önce de söyledim. Bebek konusunu sizinle konuşmak istemiyorum ben. İyi tamam. Gerçi benimle konuşmayacaksan da kimle konuşacaksın onu da bilmiyorum ama. Mert beni bahçede bekliyor. Şu çantamı bırakayım da onu daha fazla bekletmeyeyim. Geldin mi Canan? Evet. Ee, bunu iyice karıştırıyorsun. Sonra Nur Hanım'a veriyorsun, tamam? Tamam Ayça. Tamam. Allah'ım beni affet. Affet ya Rabbim, mecburum bunu yapmaya. Evladım için mecburum. Anne. Ne yapıyorsun? Gelsene. Ah İclal. Bugün kendimi hiç iyi hissetmiyorum valla. E, yapsınlar bir kahve çıkalım bahçede içelim. Bak ne güzel hava. Ay inan hiç halim yok.